Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda temsilcilere bir giriş yapacağız. Temsilci yani delegate nedir? İlk önce bununla başlayalım. Temsilci metotlar için imza tarif eden bir veri tipidir. Bakın, bir veri tipidir diyoruz. Demek ki bu veri tipini kullanarak değişkenlerde oluşturabileceğiz. Metotlar için imza tarif ediyor dedik. İmza ne demek? O zaman bunu da bilmemiz gerekiyor. İmza yani signature, metodun dönüş tipinin ve parametrelerinin ne olduğuna deniliyor. Peki temsilci ne işe yarıyor? Temsilcileri biz nerelerde kullanıyoruz? Metotlara başka bir metodu parametre olarak gönderebiliyoruz temsilciler sayesinde. Bir metodu bir değişkene değer olarak atayabiliyoruz. Hatta tek bir değişkene birden fazla metodu da değer olarak atayabiliyoruz. Birden fazla metodu tek seferde tek bir komutla aynı anda tetikleyerek çalıştırabiliyoruz. Ve callback, eventhandler ve benim favori konum, en sevdiğim şeylerden biri LINQ, lambda ifadeleri, bunlarda da temsilciler kullanılıyor. Mesela callback dediğimiz şey şudur. Bir fonksiyona başka bir fonksiyonu parametre olarak gönderirsiniz. Dersiniz ki o fonksiyonun yapacağı işler bittikten sonra sonunda bir de şu metodu çalıştır. Event handler'lar olaylarda kullanılıyor. Bizim yazdığımız sınıfların olaylarında kullanılıyor. LINQ ile de ilgili ileride e, videolar çekeceğim. Son derece işimizi pratikleştiren harika bir icat. Daha fazla bu şekilde lafı uzatmıyorum ve örnek üzerinden temsilcileri anlatmaya başlıyorum. Evet, böyle bir arayüz oluşturdum. Ekle düğmesi koydum bir tane. Alınacaklar listbox diye de bir listbox koydum. Ekle düğmesine bastığım zaman buradaki listbox'a bir şeyler ekleyeceğiz. Evet, ekle düğmesinin üzerine çift tıklıyorum. Ekle buton click diye bir metot yazıldı ve bu metot butonun click olayıyla ilişkilendirildi. Şimdi yapacağım şey şu. Listbox'a bir eleman eklettireceğim. Fakat eleman ekleme işlemini bir metotla yapacağım. Her farklı eleman için farklı bir metot yazacağım. Bu, bu işi yapmanın en pratik yolu değildir. Fakat delegate kullanımına örnek olsun diye böyle bir program yazıyorum. Şu anda bu şekilde yaparak işi uzatmış oluyorum ama dediğim gibi bu örnek olsun diye böyle yapılıyor. Hemen bir private void elma ekle isminde bir metot yazıyorum. Parametre istemiyor benden. List box'ımızın adı neydi acaba? Alınacaklar list box'mış. Nokta items nokta add diyorum ve buraya elma eklemesini söylüyorum. Şimdi bir tane daha yazacağım. Private void portakal ekle olsun burada da. Yine geldim. Alınacaklar listbox nokta items nokta add portakal diyeceğim.
İki tane metodum var gördüğünüz gibi. Ben buradan hangisini çağırırsam, mesela elma ekle metodunu çağırırsam e, ekle düğmesine basınca elma ekleyecek. Portakal ekleyi çağırırsam da portakal ekleyecek. Ekleye bastım, elma ekledi. Buradan ben portakal ekleye basarsam, yani portakal ekle yazarsam, ekle düğmesine bastığım zaman göreceğim ki portakal ekleyecek. Ben ne kadar ekle düğmesine basarsam onu yapıyor. Şimdi bakın arkadaşlar, ben elma ekle ve portakal ekleyi buradan seçiyorum ya. Şunu yapacağım. Buraya ekle ya da eleman ekle fark etmez. Private void ekle diye bir metot yazacağım. Bu ekle metoduna bir parametre göndereceğim. Ve benim gönderdiğim parametreye göre elma ya da portakal ekleyecek. Ben buradan ekle metodunu çağıracağım. Fakat buraya göndereceğim parametre elma ekle metodu ya da portakal ekle metodu olacak. Yani ben buraya parametre olarak bir string ya da basit bir veri tipi ya da bir sınıf göndermeyeceğim. Bir metodu, çalıştırılmasını istediğim metodu ne yapacağım? Parametre olarak göndereceğim. Tabii parametre olarak bunu buraya göndereceğim de veri tipi olarak ne yazacağım? İşte tam da burada bana bir delegate yani bir temsilci lazım. Bakın şu sınıfın üst tarafına geliyorum. Sonuçta bu da bir veri tipidir. Class da benim yaptığım, e, yazdığım class da bir veri tipidir. Yeni bir veri tipi tanımlayacaksam bunu namespace'in içerisine yazabilirim. Bunu yukarıya da buraya da yazabilirim. Sınıfın üstüne bu dosyanın a form nokta C S dosyasının içerisine de yazabilirim. Solution Explorer'ın içerisinden mesela projeye sağ tıklayıp add deyip tamamen başka bir dosya oluşturup onun içerisine de yazabilirim. Bunu istediğim yere yazabileceğimi göstermek için ayrı bir dosyanın içerisine yazacağım. Class ya da interface neyi seçtiğim önemli değil. Temsilciler diyeceğim. Evet, temsilcileri buradaki dosyanın içerisine yazacağım. Tabii bu bir sınıf olmayacak. Buradaki class tanımlamasını siliyorum. Buraya geliyorum. Temsilciler nokta C S dosyasının içerisine projede kullanacağım temsilcileri tanımlıyorum. Public. Buraya geldim şimdi delegate diyorum. Sonra void yazıyorum. Ondan sonra temsilcimin adını yazacağım. Ekle func. Bu şekilde yazdım. Bu bir fonksiyon tanımlaması, fonksiyon imzası olacağı için bunun sonuna func ekliyorum. Ekle func dedim. Sonra parantez açıyorum. Herhangi bir parametre istemeyecek. Bu şekilde bir imza tanımlaması yaptım. Bakın ben burada bir metot için imza tanımlaması yaptım. Dedim ki metodun dönüş tipi void olacak ve hiç parametre istemeyecek. Farklı şekillerde de elbette ki tanımlama yapabilirdim. Ama eklemekle ilgili yazacağım fonksiyonlar bu formatta olmalıdır dedim. Bakın buradaki Elma ekle ve portakal ekle şurada benim tanımladığım formata uygun mudur? Void ve parametre istemiyor. Gerçekten de o formata uygundur. Yani benim ekle func tipinde tanımlayacağım değişkenlere bu fonksiyonlar değer olarak verilebilirler. Şimdi ekle metodunda parametre olarak ekle func diye bir veri tipi yazıyorum ve ekle func diye de değişkenin adını verdim. Bakın burada ekle func diyorum ve bunun tıpkı bir metotmuş gibi çalıştırıyorum. Ekle func diye bir fonksiyon gönderilecek bana. Sen bu fonksiyonu çalıştır. Bu ekle func bir değişken ama özel tipli bir değişken. Bu bir delegate'tir. O sebeple ben bunu normal bir metotmuş gibi böyle çağırabilirim. Şimdi tabii ki ekle metodu benden bir parametre istiyor. Buraya parametre olarak elma ekle metodunu gönderebilirim. Bakın metodun adını buraya parametre olarak yazdım. Ve ben elma ekle metodunu gönderdiğim için ekle func'ı çalıştır dediğim zaman, ekle fonksiyonunu çalıştır dediğim zaman elma ekle fonksiyonu çalışacak ve elma eklenecek. Bakalım. Ekleye tıkladım. Bakın elma ekle fonksiyonu çağrılıyor ve çalıştırılıyor. Bana gönderilen bir fonksiyonu şöyle de çalıştırabilirim. Nokta invoke diyerek de çalıştırabilirim. Bu şekilde de yazmamız gereken, yani özellikle nokta invoke diye tetikleyerek çalıştırmamız gereken durumlarda olacaktır. Ama bu durumda özellikle invoke yazmanıza gerek yok. F beşe bastığım zaman yine bakın ekleye bastığım zaman benim gönderdiğim metot çalışıyor. Elma ekle metodu yerine portakal ekle metodunu gönderelim parametre olarak. F beşe bastım, çalıştırdım. Ekleye bastığım zaman gördüğünüz gibi portakal ekleniyor. Madem ki bu bir veri tipi, ben burada şöyle bir şey de yapabilirim arkadaşlar. Ekle düğmesi, ekle metodunu çağırmadan önce bir değişken tanımlayacağım. Ekle func tipli fonksiyon eşittir. Buraya gelip mesela elma ekle diyebilirim. Sonra da fonksiyon isimli bu değişkeni parametre olarak gönderebilirim. Şimdi bakın tıkladığımda yine aynı şekilde elma eklenin çalıştırılacağını gördüm. Delegate'lar gördüğünüz gibi bir metodu bir değişkene atayabilmemi ve bir fonksiyona, bir metoda parametre olarak gönderebilmemi sağlıyor. Size şimdi başka bir şey daha göstereceğim. Bakın burada elma ekleyi fonksiyona değer olarak gönderdim değil mi? Fonksiyon değişkeni tek bir değer taşıyor. Fakat ben fonksiyon değişkeni iki tane farklı değer de atayabilirim. Bakın ne yapacağım şimdi. Fonksiyona başlangıçta null değerini atadım. Ve ondan sonra geliyorum. Fonksiyon artı eşittir diyorum. Elma ekle.
Ondan sonra geliyorum fonksiyon artı eşittir portakal ekle. Gördüğünüz gibi delegate tipinde tanımladığım bir değişken var. O değişkene ben birden fazla metodu da değer olarak atayabiliyorum. Buraya fonksiyon demeyelim artık, fonksiyonlar diyelim değil mi? Fonksiyonlar dedim. Diğer değişkenlerin de diğer yerlerde kullandığım değişken adlarını da otomatik olarak düzeltsin. Bakın iki fonksiyonu birden gönderiyorum ve ekle func nokta invoke dediğim zaman her ikisini birden tetikleyecek ve her ikisi birden yapılacak. Ve ekleme sırasına göre çalışacak. Bakın tek bir ekle düğmesine basışımda iki tane metot aynı anda çalışıyor. Bunun gibi delegate'ların, temsilcilerin birçok faydası var. Bunlar daha giriş. İleride çok daha zevkli, eğlenceli şeyler yapacağız arkadaşlar. Mesela şöyle bir şey yapılabilir. Burada bir tane combo box koyarız. Eklenecek olan meyveyi buradan seçer. Elma eklediyse elma fonksiyonu oraya parametre olarak gönderilir. Portakal seçtiyse portakal ekle metodu buraya parametre olarak gönderilebilir. Evet, şimdilik konuyu daha fazla karıştırmak istemiyorum. Bu kadar karmaşıklık şimdilik bu video için yeterli. Delegate'ları nerede, ne amaçla kullanabildiğimizi öğrenmiş olduk. Bundan sonraki videomuzu da izlemenizi, bu serinin devamı olacak ikinci videoyu da izlemenizi mutlaka tavsiye ederim. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.